Durun bir dakika. Dünyanın en büyük bilim laboratuvarında, yeraltının yirmi yedi kilometre uzunluğunda bir tünelde neler dönüyor biliyor musunuz? Ve bunun binlerce yıl önce Kur'an'da anlatılan o meşhur setle ne ilgisi var? Gelin bu gizemi birlikte çözelim. CERN'de gerçekten neler oluyor? İsviçre'nin tam kalbinde, Cenevre yakınlarında toprak altında dev bir makine durmadan dönüyor. Adı Büyük Hadron Çarpıştırıcısı. Basitçe anlatayım. Bu makine atom altı parçacıkları, yani gözle göremeyeceğin kadar küçük şeyleri birbirine neredeyse ışık hızında çarptırıyor. Neden mi? Evrenin sırlarını çözmek için. Ama işin ilginç tarafı şurada. iki bin on beşten beri CERN yetkilileri sürekli garip açıklamalarda bulunuyor. Paralel evrenler, başka boyutlar, mini kara delikler. Bir bilim insanı mikrofonun karşısına geçip belki de başka boyutlara açılan kapılar bulabiliriz dediğinde insanların aklına ne geliyor dersin? Evet, Zülkarneyn'in seddi. Zülkarneyn kimdi ve bu set meselesi ne? Şimdi biraz geriye gidelim. Kur'an-ı Kerim'deki Kehf suresinde anlatılan muhteşem bir hikaye var. Zülkarneyn adında çok güçlü, adil bir hükümdar var. Allah ona büyük bir güç vermiş. Bu adam dünyayı geziyor. Doğuya gidiyor, batıya gidiyor ve sonra bir yere varıyor. İki dev dağ arasında sıkışmış bir topluluk görüyor. Bu insanlar perişan haldeler. Neden mi? İşte seni yakalayacak detay burada. Yecüc ve Mecüc diye iki vahşi kavim var. Bunlar sürekli saldırıyor, yağma yapıyor, insanları öldürüyor. Kimse bunları durduramıyor. İnsanlar Zülkarneyn'e yalvarıyor. Bize yardım et. Şu dağların arasına bir engel koy da bunlar gelemesin. Zülkarneyn ne yapıyor biliyor musunuz? Demir külçeleri getiriyor, dağların arasına yığıyor, sonra bunları ateşle eriterek kaynatıyor. Üzerine erimiş bakır döküyor. Oraya öyle sağlam bir duvar çakıyor ki YecücMecüc ne yapabilir biliyor musunuz? Hiçbir şey. Ne tırmanabiliyorlar, ne delebiliyorlar, ne de geçebiliyorlar. Peki ya sonra? Set sonsuza kadar mı kalacak? İşte işler burada ciddileşiyor. Kur'an'da ve hadislerde açıkça söyleniyor. Bu set bir gün yıkılacak ve YecücMecüc dışarı çıkacak. Bu olay kıyametin büyük alametlerinden biri. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste şöyle buyurmuş. Yecüc Mecüc'ün seddi az az açıldı ve parmağıyla yuvarlak bir işaret yapıyor.
Başka bir hadiste şöyle anlatıyor. Ahir zamanda YecücMecüc set delecek ve orduları gibi dışarı çıkacaklar. O kadar çok olacaklar ki ilk geçenler Teberiye Gölü'nden su içecek. Sonrakiler geldiğinde göl kurumuş olacak. Şimdi kritik soruya geldik. Bu set nerede ve nasıl yıkılacak? CERN teorisi nasıl ortaya çıktı? iki bin on iki yılında CERN'de tarihi bir keşif yapıldı. Higgs bozonu bulundu. Medya bunu Tanrı parçacığı diye duyurdu. İnsanlar hemen alarm vermeye başladı. Tanrı parçacığı mı? Bunlar Allah'ın yerine mi geçmeye çalışıyor? Ama bekle, daha bitmedi. CERN'ün logosuna bak. Mavi beyaz bir daire içinde üç tane altı şeklinde görünen sembol var. İnsanlar dedi ki bu altı yüz altmış altı Deccal'in işareti. CERN'ün bahçesinde dev bir Shiva heykeli var. Shiva kim? Hindu inançlarında yok edici, yeniden yaratan tanrı. İnsanlar sordu. Bir bilim laboratuvarının önünde bu heykel ne arıyor? iki bin on beş yılında CERN bir tören düzenledi. Gotthard Tüneli açılışı ve bu törende çok garip, neredeyse şeytani görünen gösteriler yapıldı. İnsanlar boynuzlu, kanatları kostümler giymiş. Ve en çarpıcısı CERN'ün bazı bilim insanları açık açık şöyle dedi. Belki de başka boyutlara portal açabiliriz. Teori şöyle şekillendi. Komplo teorisyenleri şunu iddia etmeye başladı. bir. CERN'deki deneyler aslında Zülkarneyn Seddi ile bağlantılı. iki. Fiziksel bir duvar değil, boyutlar arası bir engel bu set. üç. CERN parçacık çarpıştırarak bu boyutsal engeli yıkmaya çalışıyor. dört. YecücMecüc aslında başka bir boyutta, başka bir evrende. beş. CERN başarılı olursa bu varlıklar dünyamıza geçecek. altı. Bu da kıyametin başlangıcı olacak. Kulağa çılgınca geliyor değil mi? Ama milyonlarca insan buna inanıyor veya en azından ciddi ciddi düşünüyor. Bilim ne diyor? Gerçekler neler? Şimdi biraz da bilimsel gerçeklere bakalım. Çünkü her şey komplo teorisi olarak görmek de doğru değil. CERN'de gerçekten ne yapılıyor? Basitçe evrenin nasıl oluştuğunu anlamaya çalışıyorlar. Big Bang'den hemen sonra neler olduğunu araştırıyorlar. Maddenin en küçük yapı taşlarını keşfetmeye çalışıyorlar. Kara delikler oluşuyor mu? Evet, teorik olarak mikroskobik kara delikler oluşabilir. Ama bunlar o kadar küçük ki anında buharlaşıyorlar.
Dünyaya zerre kadar zarar yok. Aslında her gün kozmik ışınlar atmosfere çarpıp aynı şeyi yapıyor. Başka boyutlara portal açmak mümkün mü? Kuantum fiziği ve cisim teorisi evrenin on bir boyutlu olabileceğini söylüyor ama bunlar matematiksel teoriler. Pratikte böyle bir portal açmak şu an için bilim kurgu. Peki CERN yetkilileri neden böyle konuşuyor? Çünkü bilim meraklısı belki yapabiliriz demek, şu an yapabiliyoruz demek değil. Bilim insanları hep sınırları zorlamak ister. Şimdi daha derin bir soru. Set gerçekten fiziksel mi? Burada çok önemli bir noktaya değinmemiz lazım. Zülkarneyn'in seddi fiziksel bir duvar mı yoksa metaforik bir engel mi? Bazı İslam alimleri şöyle yorumluyor. Bu set fiziksel bir yapı, yeryüzünde bir yerde duruyor ama gizemli bir yerde, insanların bulamaması için Allah tarafından gizlenmiş. Başka alimlerse şöyle diyor. Bu belki de boyutlar arası bir engel ya da zamanda bir kilit. Fiziksel olarak göremeyiz ama etkisi var. İşte CERN teorisi bu ikinci yorumdan güç alıyor. Eğer set fiziksel değil de boyutsal bir engelse ve CERN boyutlar arası deneyler yapıyorsa, o zaman bağlantı kurulabilir mi? Ne dersiniz? YecücMecüc kim? Ne zaman çıkacaklar? Hadislerde Yecüc Mecüc'ün özelliklerinden bahsediliyor. Çok kalabalık bir topluluk. Belki de insanlığın en büyük kısmı. Çok güçlüler ve yıkıcılar. Her şeyi yerler, her suyu içerler. Hiçbir ordu onları durduramaz. Sadece Allah'ın izniyle mucizevi bir şekilde helak olacaklar. Bazı yorumlara göre bunlar insan bile olmayabilir. Bazıları cin veya başka varlıklar der. Bazıları ise ilkel ama kalabalık insan toplulukları der. Hazreti İsa aleyhisselam ile bağlantısı, İslami rivayetlere göre Hazreti İsa ahir zamanda inecek, Deccal'i öldürecek, sonra YecücMecüc çıkacak. Hazreti İsa ve müminler dağa sığınacak. Sonra Allah onları helak edecek. Neden bu teori bu kadar tuttu? Şunu anlamak lazım. Bugün yaşayan Müslümanların çoğu ahir zaman alametleri görmeyi bekliyor. Orta Doğu'daki savaşlar. İşte Şam'da savaş, Irak'ta kaos. Hadislerde bunlar anlatılmıyor mu? Teknolojinin gelişmesi.
İnsanlar göğe çıktı, aya gitti, ahir zaman yakın demek. Ahlaki çöküş. İnsanlar iyiyi kötüyü ayıramıyor. Her şey tersine döndü ve şimdi CERN gibi anlaşılması zor, gizemli bir kurum var. Üstelik boyutlar, portallar gibi kelimeler kullanılıyor. İnsanların aklına şu geliyor. Acaba gerçekten Yecüc Mecüc'ün çıkış vakti geldi mi? Şimdi biraz da soğukkanlı düşünelim. Birincisi, her yeni teknolojiye aynı şüpheyle bakıyoruz. Radyo çıktığında cin sesleri dediler. Televizyon çıktığında şeytan kutusu dediler. İnternet çıktığında Deccal'in ağı dediler. Komplo teorileri çekici gelir ama genelde kanıtsızdır. Gizli güçler dünyayı yönetiyor demek kolay ama kanıt nerede? Bilimi demonize etmek tehlikeli. Bugün kullandığın telefon, aldığın ilaç, gittiğin hastane, hepsi bilimin eseri. CERN de temel bilim yapıyor. Amaçları evrenin sırlarını çözmek. Kutsal metinleri yanlış yorumlamak kolay. Zülkarneyn'in seddi fiziksel mi mecazi mi bilmiyoruz. Kesin konuşamayız. Peki sonuç olarak ne düşünmeliyiz? İşte en dürüst cevap, CERN'ün Zülkarneyn Seddi ile bağlantılı olduğuna dair somut kanıt yok. Bu tamamen spekülatif bir teori ama şunu da ekleyelim. İleri teknolojiye karşı tamamen rahatsız olmak da gerekmiyor. Bilim Allah'ın yarattığı kanunları anlamaya çalışıyor. Bu bozuk bir şey değil. YecücMecüc çıkacak mı? Evet, İslam'a göre çıkacak ama bunun CERN'le alakalı olduğunu söylemek için henüz elimizde hiçbir delilimiz yok. Belki de asıl set fiziksel değil. Belki insanlığın vicdanındaki, ahlakındaki engellerdir. O engeller kalktığında vahşet serbest kalır ve o set CERN tarafından değil bizim elimizde yakılıyordur. Belki de asıl soru şu: Yecüc Mecüc'ü beklerken acaba kendi içimizdeki Yecüc Mecüc'ü görüyor muyuz? Zulüm, savaş, açgözlülük, merhametsizlik, bunlar zaten aramızda değiller mi? Belki CERN'ü suçlamak kolay ama asıl sorumluluk bizdeyse, asıl set bizim kalbimizin kalesi ise ve biz onu her gün biraz daha yıkıyorsak, işte en büyük gizem belki de bu. Ve sen, evet sen, bu videoyu izleyen bu konuda ne düşünüyorsun? CERN bir tehdit mi? Yoksa sadece bilim yapan bir kurum mu? Yoksa tehdit bambaşka bir yerde mi? Düşün, araştır, oku. Ama en önemlisi körü körüne inanma. Ne CERN ne de komplo teorileri. Çünkü hakikat hep ortadadır. Sadece görmek isteyenler görür.
Gizem Noktası ailesi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'ın selamı üzerinize olsun.